Bir sonraki videoya geldik. Analitik düzlemin üçüncü bölgesindedir. üçüncü bölgenin işaretleri eksi eksidir. Demek ki M negatiftir, N de negatiftir. Negatifin derecesinin dört olması etkilemez. Negatif. O zaman burası negatif. Derece çiftse etkilemez. Negatif. Demek ki yine bu da üçüncü bölgededir. Yandaki soruya geldim. Diyor ki ben sana diyor A'nın üç olduğunu, D'nin iki olduğunu verdim. Eğri bir karenin etrafından geçen düzgün bir kare vardır. Bu kareyi görmemiz gerekiyor. O zaman burası da ikiye üç, burası da ikiye üç, burası da ikiye üç. E'nin koordinatlarını bulmamı istiyor. B'nin koordinatları beşe üç, D'nin koordinatları sıfıra iki. E, orta nokta olacak. O zaman E dediğim şey beş bölü ikiye beş bölü iki olacak. Toplayınca da beş olacak. Analitik düzlemin ikinci bölgesindeymiş. Demek ki ikinci bölgedeyse burası eksi olacak. X kare küçüktür dokuz olmalı ki negatif çıkabilsin diye. O zaman x küçük üç ile eksi üç arası olmalı. Yani aynen. Eksi iki olabilir, eksi bir olabilir, sıfır olur, bir olur, iki olur. Mesela dört verseniz pozitife döner. E, buranın da pozitif olması lazım. beş eksi mutlak x eksi üçün de sıfırdan büyük olması lazım. beş eksi beş büyüktür. Mutlak x eksi üç olması lazım. E, yani buranın içi dört olabilir, eksi dört olabilir, üç olabilir, eksi üç olabilir. Eksi iki olabilir, iki olabilir. İçi içinden bahsediyorum. Eksi bir olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir. Yani beş olamaz, bozulur. X eksi üçün dört olması demek, x'in yedi olması demek. yedi olabilir. Eksi dört olması için eksi bir olması demek. üç olması için altı olması demek. Eksi üç olması için sıfır. Eksi iki olması için bir. iki olması için beş. Eksi bir olması için iki. bir olması için dört. sıfır olması için üç olması gerekiyor gibi. Ee, ancak x'in aralığı da bu sayılardan oluşuyordu. Yani mesela biz ikiyi alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Eksi bir alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. bir alabiliyor muyuz? Evet, alabiliyoruz. Onun dışında da başka var mı? sıfırı da alabiliyoruz. Onun dışında bildiğim kadarıyla başka yok. dört tane değer saydım. Alttaki soruya geçeyim. Eksenlere eşit uzaklıkta diyorsa x'i kapatıyoruz. X ekseni olan uzaklığı bulmak için x'i kapatıyoruz. Diğerinin mutlağını alıyoruz. Bu x ekseni olan uzaklık demek. Y ekseni olan uzaklık deyince de y'yi kapatıyoruz. X'in pozitif halini alıyoruz. Evet, bunlar birbirine eşitmiş. İki türlü çözülür. X artı iki eşittir x eksi bir deriz. Buradan kök gelmez. Ya da x artı iki eşittir eksi x artı bir deriz. X artı iki eşittir eksi x artı bir deriz. iki x eşittir eksi bir geliyor. X'in değeri buradan ne geliyor? Eksi bir bölü iki geliyor.
Tamam, noktasını bulalım. O zaman A'nın koordinatları eksi bir bölü iki, eksi bir daha eksi üç bölü ikiye, eksi bir bölü ikiye dört, bir bölü iki oldu. B de zaten vermiş. Aradaki uzaklığı istiyor. Aradaki uzaklığı şöyle bulacağız. Bu ikisi arasındaki farkı bulacağız. Eksi bir, yani karesinden bir. E, aradaki uzaklık sıfır. Karekökümüzü çizdik. Karesini aldık. Sonuçta bir. Şimdi bana demiş ki ben demiş bunun alanını istiyorum demiş. L M'ye M dersem K L'ye üç M derim. Ee, ve N M'ye dört T dersem M R'ye de beş T derim. üçün on iki olma serüveni dokuz artmış. Demek ki her birinde bir artacak. dört T'de dört artacak. Burası yedi olacak. birin sekiz olması dokuz düşmüş. dört düşecek. Eksi üç olacak. yedinin iki olması beş düşmüş. bir de beş düşürse on beş düşecek. Eksi on üç olur. Eksi üçün eksi beş olması demek iki düşmüş demek. altı düşeceğim demek. Eksi on bir olması demek. Şimdi ben K'nın koordinatlarını biliyorum. M'nin koordinatlarını biliyorum. R'nin koordinatlarını biliyorum. Alan hesaplayabilirim. Ee, on ikiye eksi sekiz. Eksi on üçe eksi on bir. yediye eksi üç. Hatta bence yediye eksi üçü de en başa bir daha yazalım ki determinant yardımıyla alan yaparken en üstteki en alta bir daha yazıyorduk. Sağ çarpım eksi elli altı. Sağ çarpım yüz otuz iki. Sağ çarpım pozitif pozitif on üç ile üçün çarpımı otuz dokuz. Aynen. Önce negatifleri kendi içinde toplayayım. Eksi yüz seksen sekiz, otuz dokuz harcayacağım. dokuz kaldı. yedi, dört, eksi yüz kırk dokuz sağ çarpım. Sol çarpımı bulayım. Sol çarpım eksi otuz altı, seksen, sekiz kere üç yirmi dört, seksen, yirmi dört, yüz dört, eksi yetmiş yedi. Negatifleri kendi içinde toplayayım. Eksi yüz on iki, on üçüncü elde var bir. Eksi yüz on üç, yüz dört çıkaracağım. Hmm, dokuz, eksi dokuz. Aradaki fark yüz kırk. Eksi yüz kırk dokuz ile eksi dokuz arasındaki fark yüz kırk. Yarıya da böldüğümüzde alanı veriyor. Bir diğer soruya geldim. A, B'yi vermiş. Ağırlık merkezini vermiş. Diyor ki kenar ortay uzunluğunu bul. Şimdi bunu verdiğine göre hesaplayabileceğimiz bir şey bu. A B C'yi çizdik. A C kenarına ait kenar ortay şuradan gidiyor. Ağırlık merkezi buralarda bir yerde. sekize A eksi altı. B'nin koordinatları da sıfıra iki. Buranın K iki K olduğunu, buranın da eşit bölündüğünü biliyor olmamız gerekiyor. E, bakıyorum sıfırdan sekize sekiz artmış. iki K'da sekiz artıyorsa K'da dört artıyordur. Demek ki burası on iki. ikiden eksi altıya sekiz düşmüş. dört düşecek. Eksi on.
A C kenarına ait kenar ortayın uzunluğu B ile şu D arasındaki mesafeyi bulacağız. B D arası uzaklık eşittir. Karekökümüzü çiziyoruz. X'lerin arasındaki fark on iki birim. Y'lerin arasındaki fark on iki birim. on iki, on iki, on iki kök iki. Bu da bitti. Dik koordinat düzlemi de A'nın koordinatlarını vermiş. B'nin koordinatlarını da vermiş. üç, dört, beş burası. C'nin koordinatlarını istiyor. Tabii ki de benzerlik yapacağız. Buraya alfa dersek burası beta olur. Burası alfa olur. doksan birinde beşi görmüş, birinde onu görmüş. iki katı büyümüş. Demek ki burası altı, burası sekiz. C'nin koordinatları sağa doğru sekiz, aşağı doğru eksi altı. Toplamları da ne yapacak? iki yapacak. Evet. Şu kontrol ediyorum. Atladığım bir şey var mı diye. Atladığım bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.